Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse sizlerle Jean Paul Gaultier Scandal ya da Skandal hakkında konuşacağız. Önümde üç tane dekant ve de bir tane full bottle duruyor. Eğer sizin de skandalla ilgili aklınızda soru işaretleri varsa ya da bir tanesini satın almak istiyorsanız ama hangisi karar veremiyorsanız bu video tam size göre. Ne yapıyorsunuz? Bir içeceğinizi alabilirsiniz ya da hu, atıştırmalık bir şeyler alabilirsiniz. Gelin beni yine burada bulun ve de skandallar hakkında konuşmaya başlayalım. Evet. Woo! Jean Paul Gaultier Scandal hakkında konuşuyoruz. Neden bugün skandallar hakkında konuşuyoruz? Aslında biliyor musunuz ben ah, bu, bu hafta başarısız dekant denemelerimi anlattığım bir video yapmak istiyordum. Ama baktım geçen hafta Jean Paul Gaultier Classique ve La Belle'den bahsettik. E ben de dedim ki aslında skandalı da işleyeceğim yakın zamanda. Neden onu öne çekmiyorum? İlk önce Classique ve La Belle, devamında da bu haftada aslında skandalın gayet iyi gideceğini düşündüm. Onun için de üç tane dekantımı önüme aldım ve de bir tane de aslında benim Skandal full bottle'ım var. O da şu an bugün burada ve bugün o son konuşacağımız parfüm ve hatta ondan bahsederken de biraz skandallardan da bahsedeceğiz. Genel olarak skandallar neler, neler yaptım ya da sizlerin hayatındaki skandallar neler, onları da soracağım. Gelin önce sizlerle ah, Jean Paul Gaultier Scandal, Amerika'da gelirsek eğer, Justin'e sordum nasıl skandal söylüyorsun diye, Scandal dedi. <laughs> Fransa'ya gidersek de herhalde skandal diyeceğiz bunun için. Ben bugün skandal diyorum. Jean Paul Gaultier Scandal. Ne parfümü? Hello. Bir bal parfümü. Ama nasıl bir par- bal parfümü biliyor musunuz? Tek düze bir bal parfümü. Çirkin mi kokuyor? Hayır. Gelin sıkalım bunu şöyle benim burada sol elimin üstüne ve de şişeleri sizin sağ alt köşenizde olacak. Şişelerini çok beğeniyorum. Zaten bugün bir tane de full bottle göstereceğim. Evet, Skandal. Çok tatlı bir parfüm. Burnunuzu yakan bir parfüm. Neden burnunuzu yakıyor? Çünkü balı öyle bir dayıyor ki burnunuza. Hele açılışta ciddi bir şekilde tatlı, e, şekerli bir bal kokusuyla beraber Bal kokusu <laughs> geliyor. Yani bu tamamıyla <laughs> bu çok tek düze lineer bir parfüm benim burnuma göre. Ama biliyorsunuz ben bilir burun değilim. Var bir çiçekler bunda. Biraz bir beyaz çiçekler gibi atmış herhalde ama yani balın içerisine çiçek koyup karıştırırsanız ne olur? Bal zaten <laughs> çiçekten gelmedim. Yani bu bal kokuyor. Bu bildiğiniz anam babam usulü bal kokusunun designer dünyasında parfüm şişesine konmuş hali. Çirkin mi kokuyor? Hayır. Kalıcı mı? dört ile altı saat. Ee, birçok kesimde Scandal'in çok e, kalıcı olduğuna dair bir e, yargı bütünlüğü var. Fakat ben e, o konuda biraz şöyle bir farklı bir yola sapacağım. dört ve altı saat arasında bence Scandal'ın, bu orijinal Scandal'ın yenilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Kalıcılığı kötü mü ya da bu kalıcılıktan dolayı Scandal almamalısın, almamalı mısınız? Hayır. Bence gayet güzel performans ama hani böyle yani on on iki saatlik bir performans ben kendimde göremedim. Kuruyuşta da bal, kuruyuşunda geçtiğinde bayağı sakinleşiyor, kendine geliyor, daha tatlı bir hal alıyor. Arkasında bıraktığı siyajı ben beğeniyorum Scandal'ın. Tek düze bir koku ama e, pleasant, hoşa giden bir koku, keyif veren bir koku. E, orijinal Scandal, e, bunu benim kanalımda çok duymazsınız. Dozajlamanın dikkate alınması gereken bir parfüm. E, yazın üstünüze boca ederseniz benim Angel'ı yaptığım gibi sekiz on sprey insanların canını sıkabilirsiniz. Ama insanların canını sıkın. Yani istiyorsanız bunu kullanmak, adı üstünde Scandal isimli <laughs> parfümü kullanıyoruz. Tabii ki de skandallar çıkaracağız ama eğer derseniz ki bu işin adabı ne olur Jean Paul Gaultier Scandal kullanacaksam, e, bence e, sonbahar ve kış aylarında olur. E, bence sonbahar ve kış aylarında yedi yirmi dört olur ama gündüz belki bir iki sprey ile devam ederken akşama geçtiğinizde ise saçınıza e, belki iki üç sprey şeklinde alabilirsiniz ve de buralara ki daha fazla e, radyasyonu olsun. E, sonbahar ve kış tek düze kokmak istiyorum. Jean Paul Gaultier kokmak istiyorum. Jean Paul Gaultier'in iddialı yapısını seviyorum. Parfümüm çok da kompleks olmasın. Yani dört altı saat kalıcılıkla bana okey. Bal kokusunu da severim, tatlı kokuyu da severim diyorsanız bence Scandal, bana sorarsanız ya da Katniss'e de sorarsanız, designer dünyasında kendine özgü bir koku alabilirsiniz. Egemen Scandal orijinal olanın full bottle şeklinde olanını alır mı? Almaz. Çünkü Egemen başka bir flanker'ını ki onun ben orijinalden daha iyi olduğunu düşündüğüm için satın aldım. Ama ona geçmeden önce gelin bir sonraki skandala geçelim. <laughs> Evet, paparazziler, skandal ve de bugünkü skandal önümüzde Jean Paul Gaultier Scandal à Paris. Paris'te skandal. Bu gerçekten Paris'te skandal mı? Şimdi Bu Aa, pek anlamıyorum bunu ben. İsmi çok güzel. Paris'te Skandal. Harika, güzel. Paris'e gidelim. Kaldırımlara düşelim. Kaldırımlardan toplanalım. Ama meyveli bir açılış yaptırmış bu sefer. Ee, burada bu skandalın yoğunluğunu biraz böyle bir soymuş. Gel demiş, biraz üstünden birkaç tane yoğunluk atalım. Onun yerine meyveli bir açılışta bulunmuş. Ama bu meyveli açılış böyle La Belle'deki gibi güzel, böyle armutlu harika bir açılış değil. Ama bir meyveli bir açılış var. Devamında Yasemin koyduğunu söylüyor ama Egemen dersen ki sen buram buram Yaseminler alıyor musun? Hele böyle indolik falan mı? Değil. Herhalde alttan alta gelen bir beyaz çiçeksilik var. Ama ben o çiçeksiliği bu parfümde çok e, belirgin bir şekilde duymadığım ha gibi ben bu parfümü zaten başlı başına belirgin, ağır bir parfüm olduğunu da düşünmüyorum. Devamında alt notalarda balı tutmuş yine. Bu aslında yine bir bal parfüm ama orijinal Skandal'ın şöyle böyle bir e, hafiflediğini, hafif üzerinden birkaç katmanın atıldığını düşünebilirsiniz. E, şimdi negatif bir şey söyleyeceğim. İsmini çok beğendiğim halde Scandal à Paris bence Skandal serisinde tercih etmememiz gereken bir koku. Bunun bir nedeni de performansını ben bugün bahsettiğimiz diğer üç kokudan daha düşük buldum. Aynı zamanda performansı düşük olduğu gibi kalıcılık departmanında yayılım konusunda da yeterli bulmadım. Ama sorarsan ki Scandal à Paris çirkin bir koku mu? Hayır. Scandal à Paris'i sıkarsam kötü mü kokarım? Hayır. Scandal à Paris'i sıkarsam skandal kadar ağır kokar mıyım? Hayır. Bence. Ama yani skandal dediğimizde, ismi düşündüğümüzde, parfümün bal parfümü bal üzerine kurulan bir line, seri olduğunu düşündüğümüzde e, Scandal à Paris'i ben göz ardı edeceğim bugün için. Ama neyi göz ardı etmeyeceğim derseniz Scandal So Scandal. <laughs> So Scandal olanını aa, göz ardı etmiyoruz bugün. Bunu gelin sol kolumun şu iç kısmına sıkalım. Şimdi bunun şöyle bir olayı var. Bu neden So Scandal bilmiyorum. Bence bu diğer skandal parfümlerinden bir hayli uzakta. Şöyle bir yerde üç tane skandal yaşadığını düşünün ya da şöyle bir yerde iki tane ciddi skandal yaşadığını düşünün. Scandal Original ve de uh, Scandal by Night. Şöyle onlardan biraz uzakta Scandal à Paris düşünün ve de bir yerde de So Scandal düşünün. So Scandal aslında bu orijinal olan kombinasyondan daha uzakta. Açılışında raspberry, frambuaz var ve de milk gösteriyor. Uh, Fragrantica. Ama bana sorarsanız buradaki bu süt notası Good Girl Gone Bad'deki gibi böyle pudingsi ya da kondens bir um, süt şeklinde değil. Bir tatlılık vermiş. Yani ne düşünün biliyor musunuz? Frambuazlarınızı şekerle ezdiğinizi düşünün. O tarzda bir süt notası hakim. Devamında Fragrantica bunda tüberozun baskınlığını gösteriyor. Evet, bir beyaz çiçek alımı var bu parfümde. Yaşlı bir beyaz çiçek tüberoz gelimi mi? Hayır. Ama bana sorarsanız ben buradaki bu raspberry'den sonra gelen ferahsı çiçekliği daha çok portakal çiçeğine yorum, yordum. Hatta öyle düşündüm ki bir hafta önce konuştuğumuz klasiklerdeki o portakal çiçek ferahlılığını ben So Scandal'da yaşatıldığını düşündüm. E, ve de bu yüzden dolayı ben So Scandal'ın e, daha çok sıcak havaya uygun bir flanker olduğunu düşündüm. Hala tatlı bir parfüm. Hala bum diye geldim oturuyorum şeklinde bir parfüm. Ve birçok ağır parfüm istemeyenler için zaten Skandal serisi uygun bir parfüm değil. Ama skandal yolunda ilerliyorsanız ya da skandallara <laughs> düştüyseniz So Scandal'ı sıcak havalardaki skandallarınızda kullanabilirsiniz. Ee, bunu fena bulmadım. Yani bu güzel ama dediğim gibi bunun da sanki bütün şişesini almayacağım. Ama hoş, yani farklı bir koku. Yani bu nasıl bir skandal olmuş bilmiyorum. Ben böyle geniz yakan, burnu kaşıyan bir bal yapısı da almıyorum burada. Meyveli beyaz şeker, aynı zamanda Jean Paul Gaultier'in klasik D N A'sından gelen o Orange Blossom'ın bence, ben bilir burun değilim, tamamen saçmalıyor olabilirim. E, portakal çiçeğinin verdiği ferahlığı da seziyorum. Neden olmasın diyorum. E, bunun performansı da güzel bence. Bunun performansıyla orijinal Scandal'ın ki e, birebir aynı olmasa bile aynı düzlemdeler, aynı düzlemdeler. Ama Scandal à Paris'in performansı bence bu ikisinden biraz daha düşük. Ama bu serinin en performanslısı hangisi derseniz Scandal by Night. Gece vaktinde olan <laughs> skandallar olacak ki Egemen ne yaptı bunu? Full bottle olarak aldı. Şimdi So Scandal'ı yerine koyuyorum. Bir yudum alıyorum ve de Scandal by Night'tan bahsetmeye başlıyoruz. Evet, şimdi woo, seksen mililitre bildiğim kadarıyla bunu aldım. Evet, seksen mililitre Made in Spain. İspanya'da yapılmış uh, Scandal by Night parfümü burada. Şişe çok ağır. Kapak çok ağır. Kapağın böyle plastik, böyle kıçı kırık bir şey olduğunu bekliyorsunuz ama ben kapağı da beğendim. Ve de kapak böyle güzel kapanıyor. Ve hatta spreyin üzerinde de yine böyle Jean Paul Gaultier yazmış. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Scandal by Night'ı Kolumun iç kısmına, sağ kolumun iç kısmına sıkacağım ve de skandallardan bahsedeceğim sizler için. Skandal deyince aklınıza ne geliyor? Ben benim skandal deyince aklıma kesinlikle duyguların ah, içeri, içeri duyguları kapsayan bir kavram geliyor aklıma. Aynı zamanda skandal deyince de bir şekilde o veya bu şekilde egomuzu görmezden geldiğimiz, duygularımızla yönetildiğimiz anlarda yaptığımız aslında gerçekten kötü olaylar değil ama daha çok cesaretimizin ön plana çıktığı aksiyonları düşünüyorum. Yani aslında benim için skandal kelimesi çok böyle negatif e, bir anlam içermiyor. Peki dersen ki neden Scandal by Night? Gece Scandal by Night? Bir, ben bu parfümün önce parfüm olarak yapısından bahsedeyim size. Orijinal e, Scandal'ı alıyorsunuz, bal parfümünü ve onu kompleks yapıyorsunuz. Bence bu nedenden dolayı zaten Scandal by Night orijinal Scandal'dan daha iyi, daha kompleks. Nasıl daha kompleks yapmış? Sanmayın ki daha ferahlaştırmış. Hayır. Tutmuş, cherry getirmiş, vişneler getirmiş, kirazlar getirmiş. Aynı zamanda bu kanalı izleyenler bilecektir. Biliyorsunuz bir şeyi night yaparsak, noir yaparsak, siyah yaparsak, antans yaparsak ne yapıyoruz? Daha sıcaklaştırıyoruz, daha derinleştiriyoruz. Bu lineer olan e, skandal D N A'sını şöyle bir Y ekseninde de derinleştiriyoruz. Biraz da Z'ye çekiyoruz ve bunu yaparken de tonka kullanıyoruz, vişne kullanıyoruz ve de tonka olduğu zaman zaten ortamdaki tatlılıkta bir derinlik, bir yapışkanlık hissi geliyor. Aynı zamanda tonka eklendiğinde de vanilyanın da hissi artıyor bence ki bunların hepsi Scandal by Night'ta mevcut. Şimdi bana dersiniz ki bu normal skandaldan çok çok daha tatlı mı? Hayır. Ama bu normal skandaldan çok daha yapışkan, derin ve de whoop diye gelip kolunuzu sarıyor mu? Evet. Ve bu özelliklerden dolayı performansta daha iyi mi? İyi. Peki aynı zamanda neden gittim ben bu Scandal by Night'ı bu aldım? Tabii ki de şişesinden dolayı. Aynı zamanda bu parfüm benim Burada, buradaki neydi? So Scandal. Buradaki Scandal by Night. Ah, Scandal by Night hoş bir parfüm gerçekten. Yani bu bana <laughs> yaptığım skandalları da hatırlatıyor. Bu zaten skandallar hep gece vakti olmaz mı? Yani hep bana o şekilde geliyor. Ve aynı zamanda bu koku bana Manhattan'ı hatırlatıyor. Bir şekilde o oranın akşamlarını hatırlatıyor bana bu iddialı yapısı. Ay bilmiyorum yani bu <laughs> son zamanlarda yaptığım skandalları da hatırlatıyor. Yani bir, bir skandal ne olabilir ki bir de?
Bir evlilik bir skandal olabilir. Ya da e, birisine bıraktığınız bir mektup ya da bir mesaj skandal içerikli olabilir. Farklı skandallar olabilir. Aa, bilmiyorum. Hoş bu. Ne düşünüyorsunuz Scandal by Night ile ilgili? Ben bugün biraz dağıttım olayı burada <laughs> Scandal by Night deyince. Ama bu güzel. Ben bunu aldığımdan dolayı da pişman değilim. Scandal by Night daha çok aa, soğuk havalara uygun olacaktır. Ee, ağır bir parfüm, performanslı bir parfüm, tatlı bir parfüm, derin bir parfüm. Ee, genel e, tonka vişnenin verdiği e, tozlu bir tatlılık da var. Hafif bu da geniz yakıcı ama skandal diyorum. Neden olmasın? Egolarımızı şöyle kenara atalım. Yapalım skandallarımızı. Hiç de pişman değilim yaptığım skandallardan dolayı. Why not? Bana ama aşağıda yazın hangi skandalı en çok seviyorsunuz ya da hangi skandalı denediniz ya da almayı düşünüyorsunuz. Aynı zamanda paylaşmak isterseniz kendi skandallarınızdan da aşağıda bahsedebilirsiniz. Ama şu an için benim Jean Paul Gaultier Scandal hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım aklınızdaki soruları cevaplandırmışımdır. Aynı zamanda mağazaya gittiğinizde herhangi bir seçim yapmanız gerektiğinde de kafanızın üstünde bir baloncuk oluşur. Kedi olmaz o baloncukta, ben olurum. Ve de bu videoda Scandal ya da skandal ile anlattıklarım aklınıza gelir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte vakit geçirdiğiniz için daha çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.